Ankaralı Nurdeniz Erdoğan genç bir mühendis. Mezun olduğunda işletmesini TÜBİTAK desteğiyle kurdu. Aile işi olan ahşapla teknolojiyi bir araya getirdi. Yükselen Yıldız Kadın Girişimci ödülünü aldı.
Çocuklar ve gençler için teknoloji, bilim, mühendislik, matematik ve sanatı birleştiren STEMA dediğimiz eğitim setlerini hem tasarlıyoruz hem de üretiyoruz. Biz firma olarak da hem kurumsal firmalarla lisanslı ürünlerini çalışıyoruz hem de okullarla müfredata uygun STEM setleri geliştiriyoruz.
Nurdeniz Erdoğan kariyerinde yol alırken kız çocuklarına da ilham olmak istiyor.
Kadınlardan da özellikle annelerden de istediğim kız çocuklarına özgüvenli yetiştirmeleri, hayallerine koşmalarını teşvik etmelerini isterim. Çünkü gayret ve sabır olduğu sürece her şey olur. Yeter ki hayal etsinler, hayallerinin peşinden koşsunlar isterim.
Ümmü.